115 aradığımızda uzman bir
Bir ara şeydeydim ben, Fethiye'deyken aradım.
İşte.
Orada
Çayır'da Yeşilay Merkezi'nden
İyi bu abi.
Sigara bırakma günü.
Tamam, zaten ben kullanmıyorum abla.
Arkadaş zaten içmiyor.
Buna da ısrar etmeyin. Buna da ısrar etmeyin. Karıyı bırakır, sigarayı bırakmaz.
Ben inanıyorum. Abi sen orayı bir ara. Yani belki Allah sana bir şekilde mesaj veriyor.
Bence 20 gün kullanmadıysanız
Benim dediğime inanın.
Başarırız da işte.
Bırakma.
Daha doğrusu sigarayı bırakma günü. Bugün de dedik ki sigarayı bırakmak isteyenlere vesile
Durulur mu ya? Böyle bir şey var mı ya?
Durulur
O zaman yasak yaptın. Niye her sigara durulur mu ya?
Sizi yakalamadan siz ondan kurtulmanız lazım.
Şöyle, sen bir gün bırakmaya karar verirsen Yeşilay diye bir kurumu unutma. O gün bizi ara, biz sana yardım edeceğiz.
Ne gibi yardımcı olacaksın bana?
Sana klinik psikologlarımız nasıl bırakacaksın, nasıl yapman gerektiğini anlatacaklar. Bir gün karar vereceksin.
O bana fayda etmez.
Denemedin ki, denemedin ki.
Bir gün edecek.
Denerim ama fayda edeceğini tahmin etmiyorum.
Fayda göreceksin.
Atım abi daha sonra gene ya.
Bizi hala duvara boğuyor.
Bırakmaya karar vermeniz gerekiyor. En önemli adım karar vermek.
İstediğin anda yalnız.
Bu arada tek bırakma şey terapi de değil. Ben doktorum.
Karar öyle.
İlaçlarla birlikte de bıraktırabiliyoruz. Bir sürü nikotin vererek
Ama iki dakikada karar verdim mi? Bir saatte yani.
Yok, düşünün.
Şimdi karar ver demiyor zaten. Diyor ki karar verirsen eğer. Teşekkür ederim.
Ayağına gelmişiz. Bak fırsat nerede bulduk sizi?
Eyvallah, sağ ol.
Nerede bulduk sizi?
Birer broşür size verelim.
O emekli.
Sigara da elin içinde yakaladım.
Teşekkür olsun. Tamam işte ne güzel.
İçmeyince para zaten kâr.
Kendine de uyanacak.
Kağıt kadar da para da atsalar da sevilsem.
Sen istiyorsan sen.
Bunlar siyasetçi değil.
Biz oy almaya gelmedik.
Burası okul.
Biz bu ilçenin
Yeşilay'dan Ben çocukluğumda çarşıya indiğim zaman herkes kara çarşaflı kadınlar, çocukların bile kara çarşaf vardı çarşıda. Şu çarşıdan şu ödeye gidene kadar milleti şöyle aşma açarda giderdik. Daha nüfus o zaman ne değil, 800, 500-600 bin kişi nüfus var idi. Nereye, nereye? Ne aynen o eski güne döndü.
Sigarayı bırakma günü dolayısıyla yardımcı olmaya geldik.
Ha, ben onunla konuşuyorum.
Ne güzel işte. Sen de bizdensin. Hiç sıkıntı yok. Ne güzel, ne güzel. Bıraktın yani. Kurtuldun. Ne güzel. Seni var ya yanımıza gezdirip işte bak nasıl bırakılır göstermemiz lazım.
Maşallah ya. Bak amca sen bizimle biraz dolaş.
Pazar esnafımızdır.
Diyorlar ki
Hadi dedim sen daha konuşuyor. Oturduk.
ama işte herkes ne diyor?
İrade.
Evet.
İrade.
Ne kadar zaman oldu? Bırakalı?
20'ye yakın.
20 yıl oldu. E tamam, sıfırlanmıştır onun etkisi yani. Bütün zararlı etkileri 15 yılda zaten.
<laughs> Sana göre yok.
Hoş geldiniz.
Bak sigarayı bırakmak için etkinliğimiz.
Yeşilay olarak size geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Var mı sigarayla arkadaş olan?
Hiç içmemesi gereken adam mı içiyor?
Bu iş mi?
Sigara içen şu adam abi.
Hangisi?
Hacı abi.
Değil mi? Evet.
Maşallah.
Maşallah sana. Maşallah. Maşallah.
Sigara içilir mi ya? Değil ya.
Ya bir gün gerçekten bırakmak isteyen olursa Yani-
Herkes bırakması lazım ya. Günahtır ya.
Şimdi şöyle aynen yani şeyde var. Hani etrafınızda vardır uyuşturucu kullanan, sanal kumar oynayıp batıran.
Tövbe değil.
İsteyen birileri varsa Yeşilay olarak biz yanındayız. Bizi arasın. Her türlü klinik psikologumuz var, hukukçumuz var, sağlıkçımız var. Destek oluruz. Bilginiz olsun.
Baba değil bak günde 7 paket sigara içiyor. Yemeği yiyor. Sabahtan ekmeğin arasına koy da yiyor. Al da seni yemeği.
Der ki alamıyorum.
Hayırlı günler, kolay gelsin.
İstiyor musunuz öncelikle?
Ama gittiğimde nasıl olacak?
Tamam, yardımcı oluyor işte. Hocam burada, Yeşilay burada. Ekip burada.
Nasıl bırakacağım?
115'i arıyorsun.
Tamam.
Geliyorsun toplum sağlığı merkezine başvuruyorsun. Yardımcı oluyorlar. Hem psikolojik olarak hem ilaç gerekiyorsa hem de nasıl bırakman gerekiyor.
Terapilerle de olur, ilaçlarla da olur. Bu konuda bir sürü yardım var. Yeşilay'ın çok desteği var. Randevularınıza da yardımcı oluruz. Ben Toplum Sağlığı Merkezi Başkanıyım. Gündoğdu'nun yanındaki binada. Bırakmak istediğinizde 115'i bir arayın. Bir faydalanmaya çalışın. Baktığınız anlamadığınız bir anlaşmazlık oldu. Biz yine destek oluruz. Yanınızda oluruz. Önemli olan sizin karar vermeniz buna.
Karar verdim bir kere. Bırakalım onu.
Bir karar ver, bir söndür bakalım sigarayı. Bir kapat bizi dumana boğdun zaten. Söndür bakalım.
Pasif içici olduk şu anda hepimiz.
Ah, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
İnşallah bu son sigarandır, tamam.
Son sigara ama bir kere
Gel bak biraz sonra toplum sağlığına gel. Hemşire hanımlar, doktor hanım hepsi orada. Yardımcı olacak sana.
Bir kere bıraktım gözlerim şişti sanki dedim.
O sigaradan değil. O inan sigaradan
Ama içmeye devam edersen ciğerlerin şişecek. Bak bunu da unutma.
Sigaradan.
Öyle bıraktım kafayı düşünüyor.
Başkanım söndürttürdük bir tane.
Bunu bıraktım mı kafayı da bırakmam.
çok güzel.
Onu şöyle seneleri şişi biniyor.
İnşallah bırakır. İnşallah bırakıyor.
Düşün yani biz buraya geldik, çok enteresan zamanlamaya bak. Sen de belki bırakmayı düşünüyordun kafanda, dedin ki ya nasıl bırakayım? Bak işte yollar kesişti.
Peki kardeş bunu böyle yapacağına bu devletimiz bunu kaldırsak olmaz mı?
Yasaklamak bir şey ifade etmez ki. İran'da içki yasak, herkes içiyor.
Hiç içmesin, hiç kimse içmesin bunu. Bundan vergi almak için bunu millet mecbur içiyor. Adam
Orası üst yönetimin değerlendirebileceği. Keşke olsa çok güzel olur ama yapacak bir şey yok.
Devletimiz bunu kaldırsa çok şey olur.
Ne güzel olur. Ne güzel.